Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere arkadaşlar Bandicam'de nasıl mikrofon açılır onu göstereceğim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi genel falan var. Buradan çekilmiyor. Yani çünkü bunu kayıtta olduğum için girmiyor. Buraya girdiğinizde kayıt başladı tıkladığınız zaman arkadaşlar bir hata veriyor. Arkadaşlar bunun için buradan çekiliyor. Tabi bunun için de ne yapıyorsunuz? 1306 1366 768 olduğu için benim bu ekranın hepsi. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar CTRL Alt CTRL pardon. Şöyle şurada bir yerde bir şey çıkacak böyle, ona hani ekranı şey gösterir ya arkadaşlar. Ona iki kere şöyle yapınca yani şu an ekranda şey gösteriyor. O tıklama efekti gösteriyor. Ona iki kere tıkladığınız zaman küçülüyor böyle şu kadarcık, yani bu kadarcık büyüklükteyken, yani şu kadar alanı kapladığı, mouse'daki alanı kapladığı filan yerdeyken, yani şu kadarcık alanı kapladığı zaman şöyle şeyle göstereyim. Bu kadarcık alan kaplarken hoppala şu kadarcık oluyor arkadaşlar. Bunu yapabiliyorsunuz. Ondan sonra CTRL Alt H yaptığınız zaman buradaki Bandicam yazısından kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Kocaman. İkinci ayar olarak da arkadaşlar sizlere mikrofon nasıl açılır, şu an buradaki ses kaydımı nasıl alıyor, bunu nasıl açılır onu göstereceğim. Burada videoda giriyorsunuz böyle kayıtmayı falan. Bir dakika arkadaşlar, hapşuracağım galiba. Bir dakika, ha tamam. Hapşurmadım. Böyle işte buradan ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar mikrofonu istiyorsanız şurada bakın. Bu ayarların tam burasında ayarlar tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir sürü ayarlar seçeneği var. Arkadaşlar sese giriyorsunuz. Ondan sonra burada birinci ayarda hoparlör diyor. Burada mikrofonunuzu seçiyorsunuz arkadaşlar. Benim mikrofonum Rode Kayıt Telefonu daha uydu. Aslında benim mikrofonumun ismi Philips olması lazım ama burada böyle gösterilmiş. Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Parça ayrı, yani bu iki ses kaynağını karıştırma demek. İkisini ayrı çalıştır demek arkadaşlar. Buna tıklarsanız sadece ikinci aygıt kullanılır. Ses, videoda ses gelmez. Yani bazıları bunu yapabilir, yani yapabilir, aynen yapabilir. Ama ben bunu yapmayı hiç düşünmüyorum. Sonra tamam dediğin zaman Bandicam'i kapatıp evet deyin herhalde, kapatırken evet diyecek. Sonra tekrar girin arkadaşlar. Orada tamamı şey yapın. Tekrar video başlatın. Şurada şu oluyorsa sesiniz kaydoluyor demektir. Pardon, bir ayarları göstereceğim. Burası arkadaşlar çıkış klasörü, yani çektiğiniz videolar nereye gelsin. İşte bu. Tabi bilgisayarınız Windows 10'sa böyle bir şey. Bandicam 2016 ikinci ay, yani Şubat'ın 6'sında video çekiliyor. 15.48 saat. Ha, 37 675 ne demek ben de tam bilmiyorum arkadaşlar. Tarihin bir diğer ismi daha vardı arkadaşlar. O da olabilir. İşte bunu da böyle kaydediyor arkadaşlar. Bu videoyu hemen zaten bugün koyacağım 6 Şubat'ta. Arkadaşlar başka ne diyebilirim? Burada arkadaşlar çıkış klasörü, yani dediğim gibi şu videonun çıkış yeri olacak. Buradan göz at yeri burası arkadaşlar. Göz at bu. Burası da nereye kaydettiğinin dosyası. Aç dosyası arkadaşlar. Açıyorsunuz yani ekranı. Bunları boş verin arkadaşlar. Bunlar hiçbiri olmasın. Videoda arkadaşlar kaydet durdur kısa yolu olsun. Olması gerekir yani bana göre. Ben F8 yaptım. F7, F6, F5, F4, F3, F2, F1, işte F0 yok. F1'den ta F kaça kadar var? F12'ye kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapabilirsiniz. İstediğiniz yapabilirsiniz. Kullanmadığınız bir tuş varsa. Ben F8'i kullanmadığım için F8 yaptım. Buradan fare imlecini gösteri hep kullanıyorum. Yani şu efekt tıklıyorsunuz, böyle etrafta dalgalar halinde gidiyor. Ben onu kullanırım mesela. Bu videoda niye kullanıyorum? Bu da bir açıklama yani nasıl yapılır, nasıl edilir şey videosu olduğu için onu yapıyorum. Yoksa oyun videosu çekerken bunu kapatacağım. Bu ikisini kapatacağız arkadaşlar. Ama sizde nasıl yapılır, nasıl edilir falan diye bir kanalınız varsa, yani adı değil, normal bildiğiniz bir yani nasıl yapılır kanalınız varsa, ismi değil ama arkadaşlar yanlış anlamayın. Bilmiyorum, biliyorum salak gibi anlattım. Bu ikisini yapabilirsiniz ama yani oyun videosu kanalı, yani oyun videosu çekmek istiyorsanız bunları kapatın. Benim tavsiyem. Webcam kaplaması ekle dediğiniz zaman arkadaşlar, yani tam hatırlamıyorum ama şurada mı ne çıkıyor arkadaşlar? Bir dakika. Şu kısımda mı ne çıkıyor? Şu kadar bir şey mi? Yoksa şu kadar bir şey mi? Ne? Bu kısımda mı çıkıyor? Yoksa şurada çıkıyor diye hatırlıyorum. Ama onu ben canlı yayın yapacağım zaman kullanacağım. Sonra zaten size anlattım buradan mikrofon kullanmak için. Hatta webcam buradan galiba ayarlıyorsunuz. Kaplaması eklediğiniz zaman ayarlıyorsunuz. Logo dediğinizde bir isim arkadaşlar. Şöyle bir isim koyuyorsunuz. Efektlerden mouse efektleri filan. Seçeneklerde buradan kayıt önceliği, yani kalitesi olduğu için oradan da bakıyorsunuz. Burasını hiç ellemeyin zaten. Benim tavsiyem burası kendi ayarları kalsın. Görüntüde arkadaşlar kısa yol tuşu yapıyorsunuz. Yani yakalama, yani nasıl diyeyim, ekran fotoğrafı, yani basıyorsunuz tuşa, screenshot deniyor bir diğer ismi. Fare imlecini göster dediğinizde tam tıkladığınız zaman yaptığınızda fare imleci gösteriliyor arkadaşlar. Ben buradan JPG yüksek kaliteyi seçtim. Çünkü Arkadaşlar 244p yapsa bile çok HD bir kalitede izleyecek videoyu. Eğer JPG normal de yaparsanız şey yapacak, 240 244 mü, yani 240p yaptıklarında, yani HD kalitesi yaptıklarında arkadaşlar bayağı bir düşük olacak. Ben bu yüzden JPG yüksek kalite kullanıyorum. Format işte çıktı. Şu ana kadar bir sürü ben video çekmiştim ama sildim onları. Arkadaşlar bunun nedeni bayağı bir şeydi. Hiçbiri yüklenmiyordu. O yüzden bayağı uzun videolardı. Bu yüzden şey yaptım. Bilgisayarımı değiştirene kadar o nasıl yapılır, o nasıl fulllenir, o nasıl hiledir, buglar filan falan. Böyle videolar çekeceğim kanalımda arkadaşlar. Ya bilgi de buranın bilgisi zaten. Gördüğünüz gibi serial numarası. Ya ben yani ücretsiz açtığım için yani hile yaptım yani. Bu crackli. Aslında bu gördüğünüz benim crackli ama gerçeğe dönüştürdüm. Bu yüzden burada böyle gmail.com yazıyor. Bir de gmail.com yaptım. Buradan ana sayfaya ya da SSS şeyine gidebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Pardon. Abone olun, like atın arkadaşlar.